Evet arkadaşlar, bir daha dönüyorduk. Orayı solfejde anlatacağım. Avcılar Gençlik Merkezi'nden yapıyorum bu solfeji. Candan ileri. Akortum Si. Hemen başlıyorum sazdan. Si, la, si, do bütün tellere vurabiliriz. Si, la, si, do, si'de nokta var. La da bir o kadar kısa. Nokta si'yi uzatıyor. La'da da bir 32'lik var. Yani si uzun olduğu kadar la kısa, hemen si do yapacağız. Si, la, si, do, es, la, si, sol. Si, la, si, do, boş, la, si, sol. Boşa es diyoruz. Si, la, si, do, boş, la, si, sol, la, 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 la. Tekrar yapıyorum orayı. Si, la, si, do, es, la, si, sol, la, la. Bir daha. Si, la, si, do, boş, la, si, sol, la, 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 la. Mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, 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 la. Bu iki kere çalınıyor. Si, la, si, do, boş, la, si, sol, la, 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 la. Mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, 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 la. Si, la, si, do, boş, la, si, sol, la, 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 mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, la, la. Burası saz. Saz devam ediyor. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re. Burada fa diyez 3 var. Sonra natural fa'ya geçiyoruz. Es, sol, la, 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 la. Akoru da la'nın orta do. Şu da olur. Ama ben böyle kullanıyorum. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, es, do, do. Es dediğim boş gidiyor aşağıya. Es. Tekrar alıyorum. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, mi, do, es, do, re, si, do, si, re, si, es, si, do, la, do, re, si, la, si, la, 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 la. Do, re uzatıyoruz. Nota bağı var. İki tane sekizlik re'yi bir dörtlük kadar uzatıyoruz. Do, re, si, la, si, si, la, si de la ile si'yi aynı anda tutup vurup si'yi çektim, alttan si'yi vurdum. Do, re, si, la, si, la, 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 la. Sonra gene si, la, si, do, es, la, si, sol, la, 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 la. Mi, do, re, si, do, la, si, sol, la. Bir daha. Si, la, si, do, es, la, si, sol, la, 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 la. Mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, la, es, la, la. Saz bu kadar. Şimdi şana giriyorum. Es, sol, la, es, la, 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 la. Burası önemli. Es, bir daha çalıyorum. Es, sol, la, es, la, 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 la. Sol, sol, la, fa, es, fa, fa. Sol, sol, la çarpma. Sol, sol, la, fa, es, fa, fa, es. Sol, la, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, es, do, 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 re, si, la, si, la, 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 la. Buranın sözü. Pesten okuyacağım tabi. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin Karşı, karşıdır. Saz var. Şan bölümünün bir bölümü, diğer bölümü Es. Girebilsem bu sinemde neler var. Es. Sol, la, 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 la. Sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, es, do, do. Baştaki saza çok benziyor. Hemen hemen aynısı. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, mi, do, es, do, re, si, do, si, re, si, es, si, do, la, do, re, si, re, si, la, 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 si, la, si, do, es, la, si, sol, la, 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 mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, la, la. Tekrar girebilsen bu sinemde, oraya dönüyoruz. Es, sol, la, es, es, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, es, do, do, es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, mi, do, es, do, re, si, do, si, re, si, es, si, do, la, do, re, si, re, si, la, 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 la deyip en başa saza dönülüyor. Buranın sözü: Gidebilsen bu sinemde neler var, gülüp oynadım ele karışıdır, karışıdır, ele karşıdır. Gidebilsen şu sinemde neler var, gülüp oynadım ele karışıdır, karışıdır, ele karşıdır. En başa. Yani ilk çaldığımız sazı bir daha çalıp ikinci şana geçiyoruz. Aslında çok da zor değil. Sadece ince notalar. Bunlar biraz şey. Başka ne var soru olarak? Esli olduğu için mesela şurası. Re, do, mi, do, boş, do, re, si, Do, si, re, si, es, si, do, la. Burada bir boş gidiyoruz es dediğimiz için. Re, do, mi, do, do, es. Re, do, mi, do, es, do, re, si, do, si, re, si, es, si, do, la, do, re, si, re, si, la, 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 bir re, do, re, si, re, si. Biraz hızlı olacak çünkü 32'lik 16'lık. Do, re, si, re, si. Buna çalışmak lazım. La ile si aynı anda tutup si'yi çekiyoruz. Si la diyoruz. Si la, sonra si. Si la si, si la si, si la si. Buna do si do da olabilir çalışmalarında. Bunları böyle ayrı ayrı çalışmak lazım el alışsın diye. Bu kadar arkadaşlar, kolay gelsin.